Olimpiyatlardan önceki son kampımız. Gitmeden önce bizi ziyaret etmen bizleri oldukça onurlandırdı. Sabahleyin beraber rektörümüzle de gittik. Rektörümüzle de ziyaret ettin. Onun da
Hedefim bu sene 2004 Paris'te yapılacak olan olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanmak, İstiklal Marşımızı olimpiyat şampiyonu olarak okutmak.
yakın ilgi ve alakası sana bir moral olur. Türk'ün bayrağını göndere çektirip Türk'ün İstiklal Marşı'nı bütün arenalarda dile getirmen bu milleti son derece mutlu, bahtiyar, huzurlu,
Sayın Rektör hocamızın yanına gittik, Sebahat hocamın yanına gittik. Olimpiyatlardan önce hayır dualarını aldım. Çünkü duaya çok ihtiyacımız var.
son derece inancımız sonsuz. Bunu biliyoruz. Bunu bütün kalbinden inanıyoruz.
Kadınların isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yok. İlk zamanlar çok tepki aldım. Dediler kadından güreşçi mi olur, kadın spor mu yapar dediler. Ama ben bu ön yargıları başarılarımla bu ön yargıları başarılarımla sildiğimi düşünüyorum. İlk zamanlarda destek olunmadı. Ama ben gizli gizli gittim antrenmanlarıma, gizli gizli başlamıştım. Ama çok şükür şu anda çok güzel bir ivme kazandım.
72'nin olimpiyat kotası olmadığı için 62'ye gözünü diktin. O kadar kiloyu düştün ve
Ankara Elmadağ'da kampımız, orada bir tesisimiz var. Orada 10 günlük bir kampımız olacak. Sonra 4 günlük bir ara, sonra olimpiyat kampı tamamen. Olimpiyata hazırlık için kamplarımıza devam edeceğiz.
senin de şeylerin vardır mutlaka bize söylemek istediklerin, onları da duymak isteriz canı gönülden.
Hocam biliyorsunuz yani hedefim her zaman, şimdi 62'de kotayı aldım ama hedefim her zaman İstiklal Marşı'nı okut bayrağımızı dalgalandırmak. Bana biri gelse desin Avrupa Dünya Şampiyonu olacaksın, olimpiyata gideceksin, asla inanmazdım. Ama bu başarımı gerçekten çok çalışarak, emek vererek kazandığımı düşünüyorum. Başlarda inanmadım ama sonradan derece yaptıkça Avrupa şampiyonu oldum, dünya şampiyonu oldukça kendime güvenim arttı.
İnsanoğlu yaşadığı sürece, bu dünya olduğu sürece Nesrin Baş adı dünya tarihinde yerini alacaktır. Biz bunu canı gönülden inanıyoruz ve bunu da elimizden geldiği kadar.
Gerçekten çok heyecanlı, stresi o kadar ya çok stresli, çok heyecanlı bir şey ama çok gurur verici. Çünkü küçücük Turhal'da sadece Turhal'ın Karkın köyünden sadece ben ve kadın, erkeklerde yok ve kadın olarak, Tokatlı olarak ben temsil edeceğim. Çok mutluyum, gururluyum.
Bundan da Avrupa şampiyonu olman, olimpiyat madalyasıyla bunu taçlandırdığın zaman işte bu.
İnşallah olimpiyat madalyası olur. Olimpiyat madalyasıyla Tokat'ıma, Turhal'ıma, ilçeme güzel şekilde dönmek istiyorum.